Satanları hapsettim, dans edip üstünde raks ettim. Zamanımı bekleyip ben de sabrettim. Duramam çünkü seni peki mahvetti. Yeah. Harmanım, karbonum hiç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Geliyorum, geliyorum. Ben paylaş. Sadece beyaz kalp. Ya da ateş, ateş, ateş.
Harman, karbonum hiç patlar.
Geliyorum.
Run run, kaçı gelip beni darlar.
Ver baba, ver, ver. Hadi.
What's poppin', my G?
Harman, karbonum hiç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Yeah. Harman, karbonum hiç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Of! Chat selamun aleyküm. Ananı satayım, bu ne? Bu ne? Allah'ım, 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 Allah'ım. Peki benim gün geçtikçe daha çok yakışıklı olmam. <laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah'ını söylerim, hoş geldiniz. Nasılsınız? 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 Abi aga şu profil fotoğrafıma bak ya. Instagram'a fotoğraf attım, beğendiniz değil mi? Ne oluyor? Bir günde bir milyon. Ansızın sanatçı oldum lan ben. Bu arada emeği geçen herkese, beni destekleyen herkese sanki böyle Türkiye tek bir yürek oldu. Ansızını izledi, beğendi, paylaştı. Yani çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Diyecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İş ortada, kalite ortada, insanlarımız da sevdiğine göre yayınımıza hoş geldiniz. Şarkımı veriyorum. Hadi bakalım. Hadi.
Mefo! Ay dur, yanlış oldu.
Ne gözünü tutar ne de beddualarınız.
Ya Mefo sen iyi misin? Niye bu şarkıyı açıyorsun kanka?
Merhabalar.
Oğlum sen bugüne bugün bir milyon izlenen kişisin lan bir günde.
Bismillah bismillah. Ne, ne yapıyorsun?
Sesin niye bu kadar kötü geliyor?
Benim.
Evet.
Şu an
Hala çok kötü geliyor. Bana mı kötü geliyor?
ses yok diyorlar. Şaka yapıyorsun.
Şu an düzeldi.
Düzeldi mi?
Şu an düzeldi.
Yeliz ne yapıyorsun?
İyi Mef, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım ya? Nasıl gidiyor keyifler? Günün ilk P K'sı arkadaşlar. Hadi bakalım hadi.
Ben Mef, ben sana şans mı getiriyorum?
Hadi. Ya şans, enerji ya. Enerji diyelim. Enerji alıyorum senden.
Şans getiriyorum.
Güzel enerji alıyorum yenge.
Şans getiriyorum.
Ha. Ne yaptın? İyisin mi?
Ee,
Nasıl? İyisin. Dağılmışsın be yenge. Ne oldu sana?
Duruyorum ben köşe başında taklit.
Chat günün ilk P K'sı.
Utanmadan bir de
Şu an sesim iyi mi?
iyi.
Ha.
soruyor benziyorsun
Arkadaşlar ekranlara tıkla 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 tıkla. Tıkla tıkla beğen paylaş. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Tamam.
Mef!
Heh.
Ben senin şarkını burada tebrik edemedim ama biliyorsun zaten duygularımı. Çok güzel. Başarıların devamını diliyorum kardeşim benim.
Çok sağ ol. Teşekkür. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Siyah gömlek de yakışmış sana ha.
Eyvallah.
Sakın ha.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee nasıl gidiyor? Şarkı klibi izledin.
İzledim canım. Devamlı izliyoruz.
Ha.
Ansızını yazıp duruyorlar chat'e.
Vallahi. Abi çok güzel bir ilgi var ya şarkıya.
Evet, sevdiler seni. Zaten seviyorlardı.
Evet.
İyice şarkını sevdiler.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
E, birçok yerden konser teklifleri geliyor.
Ha, Ankara'ya gelecek mi?
Valla Bartın'da geldi konser teklifleri de şu an kabul etmiyoruz. Ya.
Neden?
Çünkü bu Ömrüm diye parçam yayınlanacak öbür ay.
Ömrüm mü? Ah.
Evet.
Ah. Onu kesin dinlerim ben.
Evet.
Devamlı dinlerim.
Çok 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 farklı bir, çok güzel bir parça o ya. Çok güzel parça. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Almanya'da şarkım daha çok gitti. Ben onu anlamadım.
Allah Allah.
Almanya'da bütün mekanlar çalmaya başlamış.
Güzel şarkı. Ben bile bugün mekanda çaldıracaktım da son unuttum.
Niye? Çok mu kaldırdın kadehi?
<laughs> Sana şampanya patlatıyordu o sırada.
<laughs> Chat altı bin abi hadi.
Altı bin puan.
Hadi. Hadi. Hadi chat ekranlara tıkla hadi.
gibi. Hadi canım hadi.
Dur ya.
Faydan vatana veba.
Tüm gece kulağımda yarım vakti çınlar. Kabul benim, kabahat benim, ısrar. Gezdim kıtalar, hala bu olmaz yer.
Abi iki buçuğa kadar buradayım.
Hayat bir davet hazırlar. Şeytan divane fısıldar.
Hadi.
Beni aşıklar.
Hadi abi hadi.
Kırpmadım gözümü yine maskeler hızlar. Aradıkça nasıl kaybeder insan? Etme bizi haybeden israf gel. Acıya kısan bir o kadar uzaksın. Nasıl olur
Yeee yeter chat, bakarız hadi.
ki bu arbedede ıslak yer. Sahip her şeye dediler. Seni benim sandılar.
Seni benim sandılar.
Hiç delirtmedi sanrım.
Yeliz. Yeliz.
Efendim.
Gel gel. Ne göstereceğim sana.
Bakayım yine ne oldu acaba? Oy.
Nasıl yenge?
Aslan kankam be. Façasına.
Nasıl?
Yanar.
Ee, güzel, güzel değil mi?
Hayır biliyorsun niye soruyorsun? Çok iyi kanka.
Evet. Hadi bakayım chat, hadi ekranlara tıkla, sıralamaya girelim.
Hayır biliyorsun niye soruyorsun?
Ha?
Sana demedim.
Ha. Tokmaker teşekkür ederim abi. Var olun, eyvallah.
Ama devirmem inandım ben. Tüm yaralar iyileşir bir anla. Sendin hep zehri değil acıdan.
Derdi de dermanı da.
Ya bu ne biçim şarkılar dinliyordu bilmiyorum da.
Bırakıp da her şeyi oysa giderim ben de.
Ama bilmiyorum ki aşağıda galiba alkol sipariş ediyordu.
Bu istediğimden değil. Yakama asılıyor benim. Yaşadığım cehennemi bir gün gelir.
Bir yıl
Ama abi yenilmeyelim. Tamam chat, tamam yenilmeyelim hadi.
sana
Şu sıralamaya girelim.
Hayır hayır hayır.
köleyim. Bırakıp da her şeyi oysa giderim ben.
Abi ya ben Yeliz dedim ki şarkım yirmi dört saatte milyon izlenirse saçımı Icardi gibi yapacağım. İzlendi, ne yapacağım?
Yapmak zorundasın da Allah'ım mef ya. Oğlum ne güzel çocuksun, yapacağın şeylere bir bak ya.
Ya ne bileyim ya.
Oğlum niye böyle şeyler söylüyorsun? İzlenir tabii lan.
Tamam lan.
Lan.
Tokmaker teşekkür ederim abi. Ya bilmiyorum Yeliz ya. Yapma diyor chat.
Mef yap, yap da.
Mecbur sözümü tutacağım.
Yaptığında benle görüşme tamam mı?
Sözümü tutacağım mecbur.
Yap kankam sana yakışır.
Bakalım. <coughs>
Öksürme öksürme ya, bizi de hasta edeceksin ya.
Teknoloji o kadar gelişmedi kız, manyak. Ben kaçıyorum.
Görüşürüz bye bye.
Hadi bay bay.